Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine ana hesabımdayım arkadaşlar. kırk üç bin sekiz yüz kırk dört kupalıyız abi. Biliyorsunuz bunu canlı yayında kasmıştık. Ama bizim hedefimiz elli bin kupa arkadaşlar. Yakın zamanda bunu elli bin kupaya doğru da kasacağım. Merak etmeyin abi. Ama arkadaşlar bugünkü videoda ne yapacağız? Şöyle dükkana geliyorum ve Supercell oyunu iki tane daha Mecha Edgar'a kostüm getirdi gençler. Görüyorsunuz. Ben de zaten Mecha Edgar vardı gençler ama burada iki tane daha yeni renk seçeneği getirmiş abi. Gerçekten bugün buradaki iki tane şeyi de alacağız arkadaşlar. Aynı zamanda oyuna bir ara giriş yapılmıyordu diye gençler Supercell böyle herkese ücretsiz efsanevi star hediyesi gönderdi. Bugün bunu da açacağız abi ve bunun içinden de bir tane kostüm çıkarmaya çalışacağım. Bu arada Supercell bana toplamda da arkadaşlar şöyle dört tane gelen kutusuna mesaj gönderdi abi. Ben buna videoya girmeden önce baktım arkadaşlar. Tam yirmi tane karaktere kostüm hediyesi göndermişler arkadaşlar bana. Onu da bu videoda sizlere göstereceğim abi. Gerçekten yirmi tane karaktere kostüm hediyesi vermişler gençler. Bugün bunları da tek tek göstereceğim ama sürpriz olsun, birazdan alacağım onu. Şimdi hızlı bir şekilde dükkana geliyorum. Mecha Edgar'ın buradaki kostümlerini alarak videoyu başlamak istiyorum gençler. Öncelikle şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle eğitim alanında bir deneyelim. Bakalım normal Mecha Edgar'dan bir farkı var mı diye bakacağım gençler. Ya da sadece görüntüsü mü farklı onu merak ediyorum gençler. Evet. Vallahi arkadaşlar atışlarını şöyle bakalım. Oo, atışları güzel ama arkadaşlar bak böyle adamları öldürdüğü zaman renk mavi oluyor abi. Gerçekten mavi olarak böyle etrafta şey oluyor. Harbiden bu da mavi renk seçeneği gençler. O yüzden ben bunu mükemmel bir şekilde alacağım. Şöyle bir de zıplayalım arkadaşlar şöyle. Hop, selamünaleyküm bu robot. Evet gençler, gördüğünüz gibi mavi renk seçeneği bu. O yüzden de bunu mükemmel bir şekilde alacağız arkadaşlar. Bu hangi renkmiş abi? Bu da galiba yeşil gençler. Bunu da bir denemek istiyorum abi. Bakalım hangisi daha güzel gençler. Yeşil olunca mı güzel, mavi olunca mı güzel? Evet, şimdi yeşil Mecha Edgar'ı da bir deneyelim bakalım gençler. Şöyle bir saldır bakalım kardeşim. Gördüğünüz gibi ooo arkadaşlar vuruşları böyle şey oluyor bak. Her yer mavi oluyor ama böyle sadece görüntüsü yeşil olmuş. Harbiden güzel abi, güzel. Bunu da alacağım arkadaşlar. Bugün bütün kostümleri alan yapacağım kardeşim. O zaman hazırsanız arkadaşlar Mecha Edgar'ın yeni kostümlerini hızlı bir şekilde satın alalım abi. Ama hesapta sadece üç tane elmas var gençler. O yüzden hesaba bir üç yüz dört yüz elmas yükleyelim abi. Tabii ki de gençler ne yapıyoruz? Elmasları buradan yüklemiyoruz abi. Tabii ki de yine vatangame nokta com'dan yükleyeceğiz gençler. Çünkü orada elmaslar hem ucuz hem de ekstradan geliyor. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yine vatangame nokta com'dan elmaslarımızı ucuz aldık arkadaşlar. Sizler de mutlaka Vatan Game'den elmasları alın ki gençler böyle ucuza alabilin abi. Tamam diyorum arkadaşlar ve buradan üç yüz doksan altı elmas birden geliyor. Şu an hesapta üç yüz doksan dokuz tane elmas var. Bu arada gençler vatangame nokta com Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel abi tam yüz kişiye birden seksen sekiz elmas çekilişi yapıyor. O yüzden mutlaka çekilişe katılmayı unutmayın gençler. Açıklama kısmına koyduğum linkten vatangame nokta com'a gidip detaylara bakabilirsiniz. Elmasları yüklediğimize göre gençler hızlı bir şekilde dükkana geliyoruz ve buradan direkt Mecha Edgar'ın yeni kostümünü alarak başlıyoruz arkadaşlar. Ve kırk dokuz elmasa yeni Mecha Edgar kostümü hayırlı uğurlu olsun diyorum gençler. Ve evet, gördüğünüz gibi Mecha Edgar'ın yeni kostümünü aldık arkadaşlar. Şöyle ooo bir tane de şey geldi gençler, rozet geldi, harbiden güzel. Arkadaşlar şimdi Edgar'a girmek istiyorum abi. Edgar'cım neredesin?
Vallahi gençler gördüğünüz gibi bu normal Mecha Edgar'dı arkadaşlar. Biz bunu iki yüz doksan dokuz elmasa satın almıştık abi. Ve şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni Mecha Edgar kostümümüzü aldık. O zaman aldığımız bu kostümle beraber şimdi hızlı bir şekilde yargı dağıtan bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Bakalım bugün de Hüseyin Mert herkes pert diyebilecek miyiz abi? Harbiden gençler yani Mecha Edgar'ın kostümü bende varken pro oynuyordum. Bakalım bu yeni aldığımız kostümle beraber pro oynayacağım mı göreceğiz. Evet, rakiplere bakıyoruz gençler. Benim gibi Edgar olan kimse yok abi. Sadece tek Edgar'lı olan benim. Ve hızlı bir şekilde girdik gençler. Hadi bakalım. Bu arada gençler bak Mecha Edgar'ın böyle rozetleri falan var ya. Harbiden onlar da bayağı mükemmel gençler. Harbiden on numara. Hemen hızlı bir şekilde iki tane yük toplayarak başladım. Oğlum bir şey diyeceğim. Haritada gerçekten Edgar uygun gençler. Harbiden uygun. Bak şurada adamlar kavga yapıyor değil mi? Şimdi ben onların içinden geçen yapacağım. Beyler bir şey diyeceğim. Atıcılarla ortak olabilir miyiz? Gel buraya kardeşim. Tamam gel. Arkadaşlar tik bir dakika. Tiki şimdi bitireceğim. Tik şuna saldır kanka. Şuna saldır. Arkadaşlar tiki trolleyeyim ya. Vallahi öldürsem öldürürüm aslında da arkadaşlar. Şöyle bir dakika trolleyeceğim. Arkadaşlar öldüresim var bunu. Ama kullanacağım oğlum. Tiki kullanacağım beyler. Vallahi billahi tiki diyeceğim ki tik şunları bir tik diyeceğim. Lan Allah. Surge geldi beyler, bize saldırıyor. Tamam saldır kanka, saldır saldır. Beyler Dynamike manyak gibi gitti döndü oraya ya. Öldü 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 öldü. Lan oğlum saldırın şuna. Beyler bir dakika, tiki böyle kullanıyorum arkadaşlar. Böyle mayınlarına şey yapıyorum. Adamları attırıyorum ki bana saldırmasın diye terbiyesiz. Kankacım bana atmayacaksın değil mi kafayı? Ve onun da içinden geçen yaptık beyler. Allah Feng var. Feng'cim gel, ortak mıyız gel. Arkadaşlar Feng vallahi billahi sağdan soldan saldırıyor. Ortaya doğru saldırmamız lazım abi. Aha sütü geldi. Lan sütü sana sütünü veririm bak. Terbiyesizlik yapma. Beyler vallahi tiki kesesim var ama bilmiyorum ya. İlk dörde girmem lazım. Tikin de içinden geçmem lazım. Tamam Feng'cim gel. Arkadaşlar Feng de bizde Ortingen oldu tamam. Bir dakika abi, adamları bulmamız lazım. Ama Feng'e güvenmiyorum beyler ben. Vallahi billahi güvenmiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Hiç saldırmadım bile oğlum. Şu atış tuşuna bile basmadım gençler. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar tiki mecbur öldüreceğim. Mecbur öldüreceğim. Evet içinden geçen şey. Lan hayır. Abi geldi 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 beyler. Vallahi geldi. Surge geldi. Surge'cüm. Oğlum bizde Mecha Edgar var. Sen kime şekil yapıyorsun birader? Şöyle yapıyorum gençler. Zıplayacağını bildiğim için kaçtım abi. Lan öldüm öldüm. Hayır. Hayır yapma. Lan Allah cezanı olsun arkadaşlar. Buraya kadar güzel oynadık abi. İlk ikiye girdik. Ve mükemmel bir şekilde buradan star hediye gelecek şimdi. Bakalım arkadaşlar star hediyeden bir efsane gelir mi? Hadi Supercell Ender'le başladı ya. Allah cezanı vermesin ya. Vallahi arkadaşlar vere vere Ender verdi. Ender minder kinder diyorum. Şimdi gençler dükkana geliyoruz. Ve bu sefer de diğer kostümü satın alacağım beyler. Ama ondan önce bir efsanevi star hediyesi açalım kardeşim. Beyler buradan bir tane kostüm gelir mi? Eğer ki gelirse var ya bu videoyu yüz bin beğeni gelsin arkadaşlar. Gelmezse de on bin beğeni atın arkadaşlar bu videoyu. O zaman hazırsanız efsanevi star hediyesini yapıştıranzı yapıyorum. Ve ne geliyor?
Ne geliyor lan? Arkadaşlar gele gele rozet geldi ama olsun abi. Oo, Crow'un rozeti geldi arkadaşlar. Harbiden ben Crow'u sevdiğim için o yüzden üzülmüyorum abi. Harbiden on numara oldu. Şimdi beyler hazırsanız Mecha Edgar'ın diğer kostümünü alıyorum. Ve buradan kırk dokuz elmasa yapıştıranzi diyorum. Yeni Mecha Edgar kostümümüzde, diğer kostümümüzde hayırlı uğurlu olsun. Şu an bende üç tane Mecha Edgar kostümü oldu gençler. Harbiden mükemmel abi. Bu da yeşil gençler. Az önceki maviydi. Ve buradan evet yeşil şey de geldi abi. Rozet de geldi. Şimdi hızlı bir şekilde o zaman bu kostümle de beraber oynayacağım gençler. Şöyle bakalım kostümlere. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın ya. Bak normal Mecha Edgar sarı. Buradaki yeşil gençler, buradaki mavi. Hangisi sizce güzel? Bence arkadaşlar şu yeşil baya güzel. Az önce yeşili aldığımız için o zaman yeşille de beraber bir oynayalım arkadaşlar. Bununla da bir yargı dağıtanızı yapalım kardeşim. Harbiden arkadaşlar Mecha Edgar'ın bütün kostümlerini aldım abi. Yani oyuna yeni kostümler gelirse onları da satın alırım arkadaşlar. Aha Hayra var lan yukarıda. Beyler Hayra ile ortak mı olalım, keselim Hayra'yı. Hayra gel buraya Hayra. Tamam arkadaşlar Hayra ile ortak olduk. Bir dakika şöyle yapıyorum. Hayra'yı kullanacağım arkadaşlar. Hayra'yı diyeceğim ki oğlum adamlara saldır diyeceğim arkadaşlar. Böyle dinamitlerini yollayacak o. Az önce tiki nasıl kullandıysam öyle kullanacağım bunu gençler. Bak gülüyor oğlum. Hayra ne gülüyorsun lan terbiyesiz. Tamam arkadaşlar bir dakika. Hayra üstümüze üstümüze geliyor. Kankicim bak bana saldırma. Şurada adam. Adam şurada, aynen saldır. Beyler bak bunu şey gibi. Bizim takım arkadaşı gibi kullanacağım. Hayra saldır oğlum şuna. Emir veriyorum. Arkadaşlar ölüm emrini verdim ama Shelly bize çok fena saldırdı. <laughs> Shelly öleceksin oğlum, öleceksin. Hayra şuna saldır Hayra. Arkadaşlar bir dakika, Shelly bize artistlik yapıyor ya. Lan artistliğin sonu ölümdür kardeşim. Beyler tamam güzel geldim buraya. La oğlum bu bir tane yük var. Onu bana ver. Hayır onu bana verir misin? Tamam sen al, sen al hadi. Hadi sen al. Oğlum sen al ya. Vallahi sen al ya. Biraz paylaşımcı olalım oğlum. İki yük sende, iki yük bende. <laughs> Arkadaşlar tamam gerçekten güzel abi. Bak hala çıldırıyor. Gençler şöyle adamlara saldırmamız lazım. Oğlum zıplama şöyle adamları öldürsene kankacığım. Gel buraya. Gel Hayra peşime gel oğlum. Şuraya saldır. Kanka şuraya saldır. Adam olabilir içeride. Aha, vallahi buldum arkadaşlar. Bak Shelly varmış şurada. Tamam yukarıda kim var beyler? Bununla da ortak oldum. Dur şurada Dynamike var. Tamam arkadaşlar Dynamike'ları kölem olarak kullanıyorum. Saldırın köleler. Gelin buraya, ben sizin kralınızım. Köleler şuraya saldırın. Lan köle misiniz oğlum? Saldırın sana şuraya. Beyler vallahi bu adamlar saldırmıyor oraya ya. Gelin tamam kölelerim, gelin buraya, gelin buraya. Biriniz sağdan gelin, biriniz soldan. Şu Shelly'ye döşenenizi yapar mısınız kardeşlerim? Güzel kardeşlerim saldırın. <laughs> Arkadaşlar vallahi saldırmadan adamların içinden geçenizi yapıyorum. Bak yükleri alıp kaçacağım beyler. Ya da şey şuna mı saldırsam? Arkadaşlar bir dakika. Dynamike sen bana mı attın az önceki bombayı? Bir arkadaşlar tamam ben şunu alacağım. Ben şunu bir alayım. Helal. Tamam köleler gel. Köleler gelin buraya, gelin buraya. Şurada oğlum önünüzde lan, önünüzde. Lan şurada şurada. Şurada kanka şurada. Oğlum sen niye bana saldırıyorsun? Bir yüklü Dynamike sen niye bana saldırıyorsun? Benim suçum ne terbiyesiz? Arkadaşlar tabii ki de Hayra'yı satmayacağım oğlum. Hayra ile bizi en başta ortak olduk. O yüzden bu Dynamike'a pompake yapacağım. Pompake Dynamike, pompake Dynamike. <laughs> Hayır git öl. Git öl oğlum, kendini öldür ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar oğlum bu nasıl oyundu lan? Hiç kimseye saldırmadan birinci oldum beyler ya. Vallahi billahi kimseye saldırmadan birinci oldum. Harbiden on numaraydı gençler. Evet adamlar manyak oldu abi, çıldırdı. Şimdi arkadaşlar sizlere Supercell'in bana vermiş olduğu yirmi tane karakter hediyesini göstereceğim gençler. Gelen kutusuna basıyorum abi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan Robo Mike'a bir sürü şey geldi abi. Kostüm hediyesi. Buradan da arkadaşlar Lanetli Korsan Bibi, Alevli Brock, Sultan Kal, Karaperi Janet, Rakibal Mortis, Robo Mike, Turtacı Balli arkadaşlar buraya geldi. Buraya yine Robo Mike'a geldi. Buraya arkadaşlar bayağı bir hediye geldi. Onları şimdi tek tek topluyorum. Evet elli üç tane altın. Buradan şeylerimiz de geliyor gençler. Şimdi buradan kostüm hediyelerimiz de geliyor beyler. Evet Dynamike'a geldi. Buradan Bibi'ye geldi gençler. Şimdi buradakileri de alıyoruz. Bak abi oyuncu simgesi geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi gençler. Yani bu karakterler özel arkadaşlar. Gerçekten karakterleri özel. Bedavadan Supercell bana böyle şeyler verdi. Robo Mike'ın bir sürü şey geldi arkadaşlar. Bakın abi bütün emojilerini Supercell bana ücretsiz verdi abi. Gerçekten bu da efsane gençler. Toplamda yirmi tane karakteri buradan ücretsiz hediye aldık. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi arkadaşlar. Bak şu videoları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.